Doğasıyla, tarihiyle, deniziyle ve stratejik önemiyle bambaşka bir yer.
Kırım tabii ki e, tarih boyunca çok değerli e, topraklara sahip, sahip bir e, bölge. E, iklim ve o bölgedeki e, denizlere açılma anlamında çok kıymetli. İnsanların dürüstlüğü, insanların temizliğiyle çok kıymetli. E, Osmanlı Hanedanı'nın e, bile e, tarih boyunca e, değişme dönemlerinde her zaman ikinci olarak hanedan ailesi Kırım Hanlığı'ndadır.
Pek çoğumuzun Tatarlar olarak andığı Kırım Türkleri bugünkü Kırım topraklarına dokuzuncu ve onuncu yüzyılda gelmeye başladılar. O tarihlerde Kıpçaklar olarak biliniyorlardı. Kıpçaklar savaşçı insanlardı. Ancak kalıcı bir devlet kuramadılar. Ta ki on ikinci yüzyılın sonlarına doğru. Tarihte Altın Ordu olarak geçen, gerçek adı Altın Orda olan devletin temellerini attılar.